Evet efendim, yeni bir konuda karşınızdayım. Şimdi arsa arazi alırken nelere dikkat etmemiz lazım? Dikkat edilecek unsurlar nelerdir? Ee, bu konuda çok sorulan konulardan bir tanesi. Tabii bu yirmi beş madde e, ile sınırlandırılamaz. Yani dikkat edilmesi gereken ne var diye soracak çok şey var. Yani e, dikkat edilmesi gereken gerçekten e, çok fazla konu var. E, şimdi yani dikkat edilecek konu nedir diye bakacak olursak aslında e, şuradaki şeyden çıkmış oluyor. Yani bu nedir? bir bölü yüz bin ölçekli çevre düzeni planı, e, lejant, lejant dediğimiz şey. Lejant nedir? Lejant yani bir toprak parçasına e, ne yapabilirsin? Yani bir toprak parçası ne olarak planlanmış? Bunu gösteren sistem. Şimdi e, arsa arazi alırken nelere dikkat etmem lazım? İşte bu lejantların ne olduğunu bilirsen nasıl bir arsa ve arazi alabileceğini de ortaya çıkmış oluyor. Yani mesela bunları okumak gerekiyor. Bunu okuduğun zaman şimdi burada adam bu şöyle planlanmış. Bakın şuraya kadar planlanmış. Gri bir şey var. Bundan sonra o orman diyor burası. Yani sen şimdi araştırma yaptın. Şurada bir arsa buldun. Bunu e, alamazsın, alsan satamazsın, satsan e, bir, e, imar gelmez, bir şey olmaz, ne olacağı belli değil. Orman arazisi yani, anlatabiliyor muyum? Burada bir şey var mesela. E, golf alanı olarak belirlenmiş. Bakın ne kadar yüksek. E, golf ne demek? Turist demek. Turist ne demek? Bütün buraların değerleneceği anlamına gelmiş. Bakın burada sarı bir alanlar var filan. Yani arsa ve arazide nelere dikkat edilmesi gerekiyor noktasında aslında bu lejantların, e, lejantın ya da okunabiliyor olması gerekiyor diyoruz. Ve tabii de e, yine de bizim e, insanımız bir hap şeklinde şey istiyor. Yani yani bana bir şey söyle de hani böyle hemen tak alabileceğim bir şey olsun gibisinden. Yani çok fazla tekniğe, detaya girmeden hap şeklinde bize bu konuyu ver diyorlar. İşte alın size hap şeklinde konu. Birinci derecede tarım arazisi olan yerlerden uzak durun. Bunlar belirli zaten. Lejanta baktığın zaman neresi tarım olarak ayrılmış. Bu tarım her geçen gün önem kazanan bir şey. Şu anda koronavirüsünden geçiyoruz ve bu tarım arazileri çok önemli hale geldi. Çünkü gıda sorunu var. Dünyada gıda sorunu olacak. Ee, yani e, adam işte geçen gün baktım iki dönümden e, beş yüz kilo şey almış ya, çilek almış. Yani gıda konusu çok önemli bir noktaya geliyor. Su koruma havzaları İstanbul'da da var biliyorsunuz. İşte Ömerli Barajı var, şey var. Bu su koruma havzaları, bu İSKİ beş sene sonra tapun çıktı, tak dava açabiliyor. E, su koruma havzaları, göller, işte dere yatakları, dere yatağı mesela.
İstanbul'un içerisinde dere yatağı olarak belirlenmiş şey var. Nedir? Dere yatağının bulunduğu işte yüz metre yukarı sağından yüz metre solundan hiç imar izni olmaması lazım. Ama belediye gelmiş buraya e, yaptırmış yani, anlatabiliyor muyum? İzin vermiş. İnşaat ruhsatı çıkmış, adam da yapmış. Sonra e, buraya kredi kullanılmış filan. Sonra İSKİ geliyor diyor ki burası dere yatağıdır diyor, iptal ediyor filan. Yani böyle şeylerde yaşanabiliyor. E, arsa arazi ederi, fiyatı, rayiçleri konusunda kimseye güvenmeyin. Birçok farklı kişi, nelere dikkat etmem gerekiyor? E, yani o fiyat, bir defa arsa sana verilen, eline verilen kağıtta orası gerçekten orası mı? Nasıl yani? Çünkü burada iki yüz yirmi altıya beş parsel. E, iki yüz yirmi altıya beş parsel sana gösterilen yer mi? E, çünkü sen belki de iki yüz yirmi altı beşe değil iki yüz yirmi altı on ikiye bakıyorsun. Dolayısıyla da bir ona dikkat edilmesi gerekiyor. İkincisi de fiyatı. E, fiyatı kim belirler? Fiyatı emlakçı belirlemez. Fiyatı e, e, köylü belirlemez. Fiyatı komşu belirlemez. Fiyatı piyasa belirler. Arz talep dengesinin oluştuğu yerde fiyat oluştuğuna göre. E peki ben bu fiyatı nereden bileceğim? Emlakçı bana şu kadar değer olacağını söyledi. E, işte onu söylüyoruz. Yani bilgiye güvenin, bilgiye. Bilginiz varsa, e bilgim yok. E bilgin yoksa işte öğrenmen için bunları, bu eğitimler çekiliyor. Yani biz burada e, çünkü bakın bu konu, bu konu çok can alıcı bir konu. Bu konuda çok insan mağdur var. Yani dolandırıldım, efendime söyleyeyim işte e, bana şu kadar dendi ama gerçek fiyatı buymuş. E, bütün her şeyimi kaybettim. E, şöyle oldu böyle, benim de başıma geldi. Yani bu konu işte bizi emlakçılar yanlış yönlendiriyor. Aldatıyor demek istemiyorum. Çünkü ben de e, bu meslekten ekmek yedim. Yani e, yanlış yönlendiren meslektaşlar var değil. E peki kime güveneceğiz? İşte emlakçıya güvenmeyin, oraya güvenmeyin. E kime güveneceğiz? Burada güvenilecek tek şey bilgidir. Bilgiye güvenin. Yani bir de burada birden çok kişiyle fiyatları analiz edin. Ya gidin köylüye sorun, oradan e, diğer yandaki parselleri sorun, e, orada durun, komşuya sorun. Mesela e, ben e, bir yer almıştım. E, ondan sonra e, ya dedi e, komşu geldi orada şey, ya dedi sen ne yapıyorsun burada? Ben dedim ya biz burayı aldık. Ya dedi sen niye kimseye sormadan dedi burayı aldın dedi. Burası dedi işte dedi e, hazine e, arazisi dedi. Ondan sonra burada dedi bilmem ne pay var dedi. Adamın on beş yirmi metrekaremine pay koymuş hazine arazisi diye. Oradan dava açılmış. O dava uzun süredir sürüyormuş. Yani o davanın sonuçlanması mümkün değil. Bittiniz.
Oradan aldınız, e, nasıl oldu şimdi? E işte araştıracaksınız. Yani orada komşuya sormuş olsaydım ben orayı alır mıydım? Almazdım. Yani bu tip şeyler başınıza gelebiliyor. O yüzden bu fiyat konusu işte ben yani bana gelen sorularda yani kanaat oluşmuş. Bakın toplumda kanaat oluşmuş. Emlakçıya güvenme. Emlakçı bizi dolandırdı. Emlakçı sahtekar. Emlakçı şöyle, emlakçı böyle. Bu, bu kanaat oluşmuş, ben size söyleyeyim. Yani daha yeni emlak, Emlak Bank. Hani biliyorsunuz Çiftlik Bank. Benim de ismim Mehmet Aydın. Dolayısıyla da ismimizi temizleyemiyoruz. Yani o adam yüzünden, o çocuk tosuncuk yüzünden biz de ismimizi e, temizleyemiyoruz veya ne bileyim bizim de ismimizde bir algı oluştu falan filan. Şimdi e, şimdi de Emlak Bank, e, yani e, şey Arsa Bank, Arsa Bank. Arsa Bank nedir? O Çanakkale e, etraflarında e, daha sen e, tapunu almadan satıyor adam. Yani aldım diyor, sana verdim diyor. Şak diyor, bir hafta sonra ona verdim diyor. İşte otuz beş bine almıştık diyor. kırk beş bine sattık abi, on bin lirayı nereye göndereyim diyor falan filan. E, bir ton şey var daha arsa. Ya bir dakika ne oluyoruz diyorsun. E, işte e, o, o tanıdığını anlatıyor. Hadi bacanak sen de gel diyor. Bacanak seksen beşten alıyor. Şak adamlar kayıp. <coughs> Affedersiniz. Yani bunlar bunlar yaşandı, yaşanıyor, yaşanacak. Ha, yani ben sizi uyarıyorum bakın. Arsa ve arazide nelere dikkat etmemiz gerekiyor. Arsa, arazi teknik bir konudur. Çok fazla ayrıntısı var. Öyle kaba düzen alınmaz. Gidilip hemen hadi yarın gel tapuya gidiyoruz alıyoruz falan filan değildir bu iş. İmar durumu var, arsanın şeyi var. İşte biraz önce bahsettiğim iskisi var, şusu var, busu var. Yani su havzası mı değil mi? E, zemin etüdü yapıldı mı? E, efendime söyleyeyim. Heyelan bölgesi mi? E, sonra e, ya biz gittik belediyeden bilgileri aldık. Yetmez. Yani e, çevre düzeni, e, yani Çevre Bakanlığı e, başka bir ona fonksiyon eklemiştir. Başka bir lejant olarak tanımlanmıştır orası. E bu sefer belediye ile Çevre Bakanlığı ya da belediye ile Büyükşehir arasında bir takım yazışmalar, çizişmeler, davalar oluyor. E, iptaller oluyor, bilmem neler oluyor. Yani anlatabiliyor muyum? Ya işte bizi çok korkuttun, gözümüz çok korktu. Bakın bunları gözünüzü tedbir, tedbirli olmak çok önemli. Yani bir işe bir para yatırdığın zaman ya işte yirmi bin lira e, ne olacak? Öyle demeyin yani yirmi bin lira, on bin lira, elli bin lira, bir milyon lira bunlar.
Sonuçta bir paradır yani, bir emektir, bir kazanılmış. E, bu paranın e, bir gözyaşı vardır arkasında, bir değerdir yani, anlatabiliyor muyum? Yani ülke içinde bir değerdir, her şey içinde bir değerdir. Niye gidip de sokağa atasınız yani, anlatabiliyor muyum? Şimdi iki tane kişi düşünün. İkisinde de yüz bin lira var. E bu adam e, üç milyona çıktı. Bu adam e, yüz bin lirada kaldı. Niye? Sit alanından almış. Ya kimden aldın sen bunu? Ya işte emlakçı bize söylemedi. E, emlakçı da bilmiyordu. İşte bakın, bilgi bilgi. Bilirseniz oranın fiyatını ona göre alırsınız. E ben nasıl bileceğim? İşte ben şimdi bu ilerleyen eğitimlerde bir eksper kadar nasıl bilgi sahibi e, olabileceğinizi, bir fiyatlandırma nasıl yapabileceğinizi, bir değerleme arsa arazide onun e, şeylerini vereceğim, ipuçlarını. Ona göre e, sizde bir kanaat oluşacak yani. Baktığın zaman anlayacaksın. Hemen gideceksin Çevre Bakanlığı'ndan bakacaksın. E, belediyenin şeylerine bakacaksın. Oradan e, tapuya bakacaksın filan. Oradan bir kanaat oluşacak zaten. Neyse, konuyu çok uzatmadan e, alacağınız yerin tapusunu parsel sorgudan mutlaka bakın. Şimdi öyle yer var ki parsel sorguda e, şey çıkıyor, bina çıkıyor. E, belediyenin e, Tuzla'da göstereceğim onu diğer şeylerde. Yani belediyenin belediyenin e, imar planlarında orası arsa gözüküyor, yanı da arsa gözüküyor. Yani değiştirmemişler, anlatabiliyor muyum? Belediyeye gittiğin zaman orası arsa gözüküyor. Ya arsa olur mu? Bina yapılmış, parsel sorguda bambaşka bir şey gözüküyor. E şimdi hepsini teyit etmen lazım. Yani e, sen şimdi e, Antalya'dan bir yer alacaksın, İstanbul'dasın e, veya Muğla'dan bir yer alacaksın. E, ya ben e, e, işte bakın, o belediyeye de gitsen de bir şey değişmiyor. Farklı şey olabiliyor ya. Sonra belediyeden vergi borcu var mı? İmar borcu var mı? E, tapunun üzerinde bir şey var mı? Şerhler var mı? Şimdi tapu, bak teknik bir konu tapu yani. Tapuda ya işte biz aldık, ben nereden bileyim? Haciz var, şerhler var, efendime söyleyeyim e, satışına engel durumlar, şufa hakları var, e, işte izale şu davası açılmış olabilir, davalar var, e, şunlar var. Yani bir takım olaylar olmuş ama tapunun e, e, tapu e, kütüğüne işlenmemiş olaylar da olabilir. Ya bir yer aldık ama e, bir tebligat geldi bana. Ya aldım üç ay oldu, bir tebligat geldi. Ne tebligatı? E, işte şufa hakkından dolayı e, tapu iptal davası açılmış. Yani anlatabiliyor muyum? Yani teknik konular var. Bakın tekrar uyarıyorum. Bir uzman olmadan, e, bir şey olmadan bu iş şeydir. Yani e, daire almaya benzemez. Arsa, arazi. Bakın tekrar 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 uyarıyorum. on iki dakika geçti. E, çok fazla vaktinizi almak istemiyorum ama çok çok önemli bir konu.
BOTAŞ, e, elektrik hattı, imar çıkmaz. İşte Şerif Ali'de e, İstanbul Ataşehir e, şey hat boyu denilen yer e, vermiyor imarı. Çünkü e, şey hat geçiyor oradan. Hat geçtiği için yüksek gerilim hattı vermez. E, şimdi e, Nakkaştepe'den e, arsa aldım. E, e, oradan da e, yüksek gerilim hattı geçiyor. E, alttan doğalgaz geçiyor. E, doğalgaz geçtiği zaman e, yüksek bir şey yapamazsın yani. Anlatabiliyor muyum? Ee, ha işte e, alım yaparken bloke çekle gidin, yüklü miktarda gitmeyin. E, bu da e, çok başımıza geldi. Yani hatta geçen yıl daha geldi işte. E, hemen kısaca bahsedeyim. Adam e, işlemi yapmışlar. E, almış parasını, e, arabasına oturmuş, arka koltuğa koymuş parasını. Şak diye e, kırmızı ışıkta durunca arkadan bir araba çarpıyor. Çarptığı zaman arabaya ya ne oldu falan filan der, derlerken e, şak diye parayı alıp kaçıyorlar. Neresi? İstanbul Çekmeköy. Yaşanan bir şeyden bahsediyorum. Yani e, neler oluyor neler, öyle söyleyeyim size. Hisseli arazi almaktan kaçının. Bu çok ayrıntılı bir konudur. Bakın, hisseli arazi. Yani hisseli arazide çok büyük şeyler var. E, bunu herhalde daha sonra anlatıyor muyum bilmiyorum. E, anlatıyorumdur herhalde. Yani çünkü çok önemli bir konu. Bu konuyu da daha sonra değineceğiz. Ee, yani şey çok uzadığı için e, video çok uzayacak. Ee, ondan sonra arazinin e, arazinin çapına dikkat edin. Yani işte iki metreye iki yüz elli metre bir tarla aldığın zaman bu olmaz yani. Bir, bir, bir şeye benzemesi lazım. Anlatabiliyor muyum? Ee, ondan sonra e, arazi ise beş dönümün altında yine bir şeye benzemez. E, yüzde beş veriyor. yüz yirmi beş metrekare. Yani küçücük bir şey yani. Anlatabiliyor muyum? Yani bir arazi aldığın zaman hani bir şeye benzesin yani. Demek istediğimi anlatabiliyor muyum? E, arazinin e, yolu var mı? E, bu, bu şey var. Özel imar dediğimiz bir konu var. E, yani kadastro geçmiş ama yolu yoksa o zaman şey yapıyorsun. E, yola cephe olan arsaya gidip ne deniyor ona? Bir yol hakkı. Onları da daha ilerleyen konularda zaten anlatıyor olacağız. Fazla çok detaya girmek istemiyorum açıkçası. E, fırsatlar bitmez, acele etmeyin. Ya işte e, e, Yalova'da e, fiyatlar arttı. E, artsın Yalova'da fiyatlar. Yani e, yeni yollar, yeni projeler yok mu? Şimdi koronavirüsü çıktı. İnsanlar e, Milas'a gitmeyecek mi? Milas'tan yer almayacak mı? Adam almayacak mı oradan üç beş dönüm bir şey? Oradan ekip dikip e, gıda. E, sonra başka konular var. Yani işte e, büyük e, alım yapan yerlerin sen alt taşeronu olabilirsin. Yani başka e, ayrıntılı konular var yani tarımla, arazilerle alakalı. E, bütün bunlar devreye girecek önümüzdeki dönem. Belki de bu coğrafyanın Yani e, Ukrayna, Ukrayna aç, Kırım aç, Rusya aç, Azerbaycan, İran, e, Suriye, yani bütün bu coğrafyada, bu bölgede belki de gıda sağlayan bir yere doğru gidiyoruz. Belki bütün Avrupa'yı biz besleyeceğiz. Ya nasıl olacak? İşte yani anlatabiliyor muyum? Yani şimdi birçok konular var. Yani şimdi Türkiye'nin önünde yeni fırsatlar. Ya iki bin yirmi ikide izliyorsun bu videoyu. Ben şu anda iki bin yirminin Nisan'ında koronavirüste çekiyorum bu şeyi, videoyu. Yani bu gelecekle ilgili de bir projeksiyon yapıyorum burada yani. Orman arazilerinden uzak durun. Ya niye iki B oldu falan, yaktılar. Yaktı, orayı açtı. Açtığı zaman adam gitti oraya otuz senede şey yaptı. E, zilliyet hakkı elde etti. Oradan da gitti şimdi tapu aldı. E ben de öyle yapamaz mıyım? Yani şimdi bu bilmiyorum orman arazisini e, burası işte e, yani size emlakçı diyebilir. Bak bu orman arazisinden çıkacak burası. Gel şurayı sana alalım falan filan. Yani dikkat edilmesi gereken konular var. E, öyle yerler var ki hiç iki B ol-, olmayacak yerler var mesela. Anlatabiliyor muyum? Yani illaki orada ağacın olmaması, düz bir alanın olması oranın ormandan çıkacağı anlamına gelmez. Anlatabiliyor muyum yani demek istediğim? Sel, deprem, heyelan nedir bunlara? Doğal afet diyoruz. Bunlar da e, şimdi gidip de heyelan bölgesi. Ya işte buradan arsa aldık. Ne bileyim ben heyelan bölgesiymiş. Yani bunlara da dikkat etmek gerek. E ne bu? Topografya, yani toprağın şeyi. Bunların da yaptırılması lazım. E ben nereden bileyim burası e, işte şeymiş, sel bölgesiymiş. Yani sel geliyormuş buraya. E işte kışın e, karlar eriyor falan. Ondan sonra sel geliyor. Ben nereden bileyim? İşte bunlara da dikkat edilmesi lazım yani. Bunlar basit şey. Yani hemen gö-, gö-, götürürsün adamı, baktırırsın yani harita mühendisleri var, işte şeyler var. Bu o, jeoloji mühendisleri dediğimiz e, toprak zemin etüdü yapan şeyler var, arkadaşlar var. E, askeri güvenlik bölgesine sınır bölgelerde. E, uçuş alanı diyor, helikopter kalkıyor iniyor diyor, imar vermiyor çevresine. E, veya işte e, radar var, radyasyon yayıyor, şu yayıyor, bu yayıyor. Yani askeri alanlara da e, dikkat edilmesi gerekiyor açıkçası. E, sit alanı dediğimiz yerlere de dikkat edilmesi lazım. E, biraz hızlanalım. E, sel, deprem, heyelan demiştik zaten. Bölgedeki e, e, kıyı, kıyı öyle bir yere gittik ki mesela bizi götürdüler işte arsa almak için. E, ya bildiğin kumsal yani toprak ya şey kumsal kum. Kum yani, anlatabiliyor muyum? Ya şimdi bu Tapu, tapuya bakıyorsun, tapuda şey gözüküyor. Yani imarlı yer gözüküyor ama e şimdi yarın bir gün burası e, diyecek ki devlet şey bu burada o, verir mi sana orada yapılaşmaya izin? E, yapılaşmaya izin verdi. Her sabah evin içinden e, bir ton e, kum temizlersin o zaman. Bir rüzgar geldiği zaman. Yani yani dikkat edilmesi gereken çok konu var yani, anlatabiliyor muyum? Yani bu bir uzmanlık işi yani. Köprü, kavşak, viyadük, ana yol, denize sıfır araziler riskli arazilerdir. Kamulaştırmayla karşı karşıya kalabilirsiniz. Şimdi bu kamulaştırmada tabii bunu riskli diyoruz ama ee, bir taraftan da piyango da diyoruz. Neyse, bu konuya da girmek istemiyorum. Yani e, kamulaştırma konusunu da zaten e, eğitimde var yani, anlatabiliyor muyum? Kamulaştırma konusu da önemli bir konudur yani, öyle şey değildir. E, zarar edici bir şey değildir. Çok kar edilen bir alanları da var. De bilmek lazım yani. Bilmediğin zaman e, anlamazsın zaten. E, anlamadığın zaman da her zaman kazıklanma riskine e, ile karşı karşıya kalırsın. Şimdi satın alınacak arsanın e, tapu çap fotokopisini alın. Belediye İmar Müdürlüğü e, harita servisinden arsanın çapını, imar durumunu alın. Çap belgesinin yeni tarihli olmasına dikkat edin. Bu işte e, şey e, belediye ile alakalı. Şimdi bu e, senin bir tarlaymış, tarladan arsa olmuş. E, işte ha, tamam on sekizde uygulandı diyelim. E, yani terkleri de yapıldı. Abi yine yetmiyor yani. E, bakmışın e, tak diye çocuk oyun alanı koymuş önüne. Yok işte yol yapmış. Kime sordun yani? Belediye kendine göre harita servisi e, çapları çıkarmış. Hani bu e, görürsünüz böyle göz gibi bir yere bakarlar, dürbün gibi. İşte o çaplarını çıkarıyorlar. Yani arsanın çapının belirlenmesi de önemli. Niye önemli bu? Adam vuruyorlar. Hiç benim ya diyor komşu diyor benim diyor arsama diyor iki metre girmiş, bir metre girmişsin diyor. Ya arazi ya iki yüz dönüm senin arazin var, toprak ekiyorsun. Burada bir metre girdi diye adamı vuruyorsun. Anlatabiliyor muyum? Yani bu çap map olayları da çok önemlidir. Ee, arsanın bulunduğu e, arsanın bulunduğu Belediye İmar Müdürlüğü Büyükşehir Belediyesi. Ha işte bu bahsettiğim konu. Yani Büyükşehir Belediyesi'nde başka bir imar planı var. E, belediyede başka bir imar planı var. Tapuda başka bir şey var. E, Çevre Bakanlığı'nda başka bir şey var. Yani anlat yani ne ne diyebilirim burada size? Yani burası Türkiye diyebilirim. Anlatabiliyor muyum yani? Başka da söylenecek bir şey bulamıyorum. Yani bu kadar e, plan işte daha önceki derslerde anlattığım şey yani plan plan adı üstünde plan var da ortada bir plan yok yani. Ya plan dediğin zaman adam yüz yıllık şehir planı yapıyor. Adam yüz yıllık şehir planı yapıyor. Anlatabiliyor muyum?
Yani şeye gidin, Amerika, New York, Manhattan'a gidin. Manhattan'da dümdüz. Dümdüz yani böyle şeyler, caddeler dümdüz iner, dümdüz böyle keser. Dümdüzdür. beşinci cadde, altıncı cadde, yedinci cadde, sekizinci cadde o şekilde gider yani. Anlatabiliyor muyum? Yani adamlar yüz yıl öncesinden planlanmış bir şeylerden bahsediyoruz yani. Ee, inşaat alanının ne kadar olacağı emsal. Bu, bu konuya da gireceğiz. Bu da e, teknik bir konu. E, bana şey soruluyor. Ya bu imar okur yazarlığı, imar okur yazarlığı. Yani ben şimdi bu arsada bir nokta altmış emsal var. Buradan ne kadar bir daire çıkar? Yani müteahhit, müteahhit neye bakıyor? Müteahhit baktığı zaman üç tane şeye bakıyor. Yani bu konulara girmek istemiyorum şu anda. Çok uzadı video. Ee, ama bu var yani eğitimin içerisinde var. Ee, İzlemeye devam ederseniz görürsünüz. Uzun vadeli bir yatırım olan e, arsada işte yüzde beş şey yani tarlada yüzde beş ya biliyorsunuz imar. E, o da işte beş dönüm olsa hani yüz yirmi beş metrekare olur. Hani bir ev yapabilirsin. O e, araziye araziye mobil e, mobil e, ev yapılması konusu da mesela bu da önemli. Yani bir arazin var. Orada oturabilir misin? İşte suyu kuyuyla çekersin. E, elektrik bağladı mı bitti işin. E, yerde e, Fethiye'de ise ondan sonra elektrikten e, ısınma problemini de çözersin. E, su ısıtma şeyini de çözersin. Yani elektrik suyla doğalgaz olmadan bile işi çözersin. E, anlatabiliyor muyum? Zemin e, kodlarına dikkat edin. E, ha kod farkı, kod kod farkı dediğimiz şey bu. E, işte bodrum katı kodlardan sayılmıyor. Yani tabii İstanbul gibi büyük şehre baktığın zaman hani şöyle aldığın zaman adam üç kat inmiş şeye. Kod farkından üç kat. E, dört kat imar var. üç kat da toprağın altına inmiş. Toprağın altına ama yani şöyle burası toprak altında. Şöyle göstereyim. Burası toprak altında kaldığını düşünün. E, bu taraf şey böyle eğimli bir arazi düşünün. E, burada adam üç kat yani şuradan şey yapıyor, hesaplama yapıyor. Buradan üç kat veriyor. E, adam da üç kat da alttan yapıyor. altı kat. Demek istediğimi anlatabildim mi? Bir anda ya işte Bodrum'u nasıl satar müteahhit? Çok güzel satıyor Bodrum'ları. Yani bütün şu anda e, otopark olarak yapılması planlanan binaların altındaki yerleri e, adamlar e, Bodrum'ları e, şeyden sonra e, iskandan sonra tamamen daireye çeviriyorlar. E, şeyler sığınak alanları dediğimiz yani deprem olduğunda sığınacağın alan yani orası. Yok, orayı bütün komple daireye çevirmişler falan. Neyse bu şeyler e, Bunu nüfus artışı olan yerlere yatırım yapın. Bu herhalde bir karışmış. Çok da uzadı video. yirmi altı madde, yirmi beş madde demiştik. yirmi altı madde her neyse çok önemli değil. Yani arsa, arazi alırken korkulacak bir şey yok. Bilginiz varsa, deneyiminiz varsa, deneyim değil de bilginiz varsa, yani bir şey biliyorsanız teknik olarak da biraz bilginiz gerekiyor. Bu kursla birlikte teknik detaylara vakıf olacaksınız. Yani bir yeri bir yatırımcı gözüyle aldığında nelere dikkat edilmesi gerektiğiyle ilgili bu eğitimi ben tasarladım. Yani bu eğitimle birlikte aslında e, ipuçlarını, e, işte e, gizli kalmış noktaları, kimsenin bilmediği noktaları, trikleri veya işte ne bileyim e, şeyleri, bunları gösteriyor olacağım. Bir sonraki slaytta görüşmek üzere.